Bir zamanlar gökyüzündeki bulutlar ülkesinde Yumi adında küçük bir peri yaşarmış. Periler kraliçesi Yumi'yi çok severmiş. Yılın belli zamanlarında perilerin altın kanat takma zamanları olurmuş. Altın kanatları kazanmak için periler kraliçesinin kanat takmaya layık gördüğü iyilik yapmak gerekiyormuş. Ancak Yumi bir türlü altın kanatlarını kazanacak bir iyilik bulamamış. Kraliçe Yumi'nin bir gün altın kanatları takmasını çok istiyormuş. Bir gün Yumi'ye, altın kanatları kazanmak için yapabileceğin iyi bir şey buldun mu diye sormuş. Yumi üzgün bir şekilde, kraliçem bakabildiğim her yere baktım fakat iyilik yapmaya değecek hiçbir şey bulamadım demiş. Kraliçe, hayır Yumi, bu dünyada iyilik yapacağın pek çok şey var. Demek ki iyi bakmıyorsun diye yanıtlamış. Kraliçe Yumi'ye yardım edip iyilik yapabileceği şeyler olduğunu göstermeye karar vermiş. Ertesi gece tüm periler iyilik yapmak için görevlerine gitmişler. Kraliçe ve Yumi onları takip ederek neler yaptıklarını gözlemlemişler. Yumi, işte görüyorsunuz kraliçem benim için yapacak iyilik kalmadı. Diğer periler bu görevi yerine getirdi diye suratını asmış. Kraliçe gerçekten de Yumi'nin burada yapacak iyiliği olmadığını görünce onu yeryüzüne indirmeye karar vermiş. Birlikte bulutların arasından yeryüzüne inmişler. Dağları bayırları aşıp büyük bir şehre gelmişler. Yumi burayı görünce gözlerine inanamamış. Çünkü bu kalabalık şehirde yardıma muhtaç o kadar insan varmış ki Yumi bu duruma hem sevinip hem de üzülmüş. Kraliçe Yumi'yi bu şehre bırakıp tekrar gökyüzüne geri dönmüş. Yumi ilk başta engelli yürüyemeyen bir çocuğa yardım etmiş. Sihirli asasını çocuğun bacağına dokundurup onun tekrar yürümesine yardım etmiş. Bir başka köşede çiçeklerini satmaya çalışan küçük bir kız görmüş. Çiçekler solduğu için hiç kimse satın almak istemiyormuş. Yumi sihirli asasını çiçeklere dokundurup tekrar ilk günkü tazeliklerine döndürmüş. Böylece küçük kız kısa süre içerisinde bütün çiçekleri satmış. Yumi ilk başta altın kanatları kazanmak için iyilik yapmak istese de bir süre sonra yaptığı iyilikleri çok sevmiş. Altın kanatlarını bile unutarak sabaha kadar insanlara yardım etmiş. Bunu gören kraliçe Yumi'nin yaptıklarını takdir etmiş. Yaptığı iyiliklerden dolayı yorgunluktan bir köşede uyuyakalan Yumi sabah ışıltıların yüzüne yansımasıyla uyanmış. Neler olduğunu anlamak için bir bakmış ki bir çift altından ışıl ışıl kanatlarını görmüş. Yaptığı iyilikler o kadar güzelmiş ki sonunda altın kanatları hak etmiş. O günden sonra o da diğer periler gibi bundan sonra insanlara iyilik yapmak için çalışmış. Böylece kanatları her zamankinden daha fazla parlamış.